üç ankastre bulaşık makinesi seçeneği arasında bizim için en uygun olan Profilo ankastre bulaşık makinesini seçtik. Satın alma işlemini tamamladık. Yaklaşık bir haftalık bekleme süresi sonunda ürünümüz elimize kargo ile ulaştı. Kargo elinize geldiği zaman en dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi ürün ambalajlarının sağını solunu mutlaka sağlam mı diye kontrol etmemiz gerekiyor. Servisi çağırdık. Lakin ankastre bulaşık makinelerinde servis dolap montajından sonra kuruluma geliyor. Bize de aynı şekilde bilgi verdiler. Dolap montajı tam olmadığı için e, beklemeye aldık. Ürünümüz kısaca bakalım. Etrafı açık, kapağı yok. Yine oldukça diğer bulaşık makinelerinin zaten hiç fark yok. Sadece farkı tuş takımının iç tarafta kalıyor olması. Yani kapağı kapattığı zaman hiçbir şekilde tuş takımı gözükmüyor. Merhabalar. Bugün sipariş verdiğimiz çamaşır makinesi dolabımız geldi. Ama biz bunu çamaşır makinesi olarak değil, ankastre bulaşık dolabımız olarak kullanacağız. Ölçülerinde çok ufak farklılıklar var. Ama biz en uygun ölçülerde gerekli kesimimizi yapacağız. Gerekli işlemleri yapıp kullanıma hazır hale getireceğiz.
Çevremizdeki mobilya esnafından fiyat teklifi aldığımızda üç yüz lira ile beş yüz lira arasında fiyat teklifi verdiler bize. Biz de bunun üzerine internet üzerinden yarı fiyatına hemen hemen mal edecek şekilde çamaşır makinesi dolabı olarak siparişimizi verdik. İnternet üzerinden bulunabiliyor. Tabi birebir ölçüleri aynı olmayabilir. Ona dikkat etmek gerekiyor. Gelen ürünün hasarı var mı kontrol edelim. Hemen hızlı bir şekilde.
Gördüğünüz gibi içinden vidaları çıktı. Artı kullanacağımız röperler çıktı, röperler çıktı. Onları kenara koyalım. Bu röperler vidaları kapatmak için kullanacağız, vida deliklerini. Ürünümüz vida delikleri açılmış. Lakin görüldüğü gibi çok iyi bir şekilde açılmamış ama zaten uygun fiyata aldık biz bunu. Piyasada normalde e, sıfırdan yaptırmaya kalktığımız zaman bize teklif edilen fiyat yaklaşık üç yüz liraydı. Biz bunu yarıya mal ettik. Ben bunu internet üzerinden yüz altmış iki liraya aldım. Kargo bedeli olmadan. Bunlar yan parçaları desteklenmesi için. Yine alt kısımdan da pabuçlarını koymuşlar. Gayet güzel. Bunlar kaymayı engellemek için. Yine burada da vida deliklerini açmışlar. Yine pabuçları burada.
Yine ürünün içerisinden çıkan ölçü skalasına göre e, akrilik kapak siparişimizi de mobilyacı bir arkadaşımıza verdik. Yaklaşık o da doksan lira gibi bir maliyet çıktı. Yine o da gelecek. Geldiği zaman direkt kurulumunu yapacağız. Kontrolünü yapacağız.
Evet, ürünlerimiz toplamda beş parça. Bir tane yan direk, ikinci yan direk, üst kapak parçası artı yanlardaki destek parçası, arkasındaki destek parçaları. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, bunlar hazır deliklerini açıp da göndermiş firma. Teşekkür ediyoruz onlara. Burası geniş nokta, vidanın başının geleceği nokta. Arkası da ince nokta, küçük nokta. Burası da aynı şekilde vidanın çıkış yapacağı nokta. Bundaki amaç ne? Ee, vidanın uç kısmını görmemiz açısından firma yetkilileri bu şekilde düzenlemiş. Artı e, yine üstlerine nokta şeklinde delikleri açarak diğer e, dikme parçaların buraya geleceğini belirtmişler. Üst kapağın. Yine aynı şekilde görüldüğü gibi vida delikleri geniş. Burada arka kısmında küçük. Dar. Yani burası vidayı atacağımız nokta. Arkada çıkış yapacak nokta. Bütün delikler açılmış. Ölçüleri tam. Ölçüleri bulaşık makinemiz için gayet uygun şu anda. Normalde bizim bulaşık makinemizin ölçüleri, ankastre bulaşık makinemizin ölçüsü altmışı altmış artı seksen yedi buçuk şeklinde. Bunun etrafına çerçevemizi, üst tablomuzu koyacağız. Sonrasında yine bu ön tarafa bir kapak takacağız. Şu aşamada kapağın siparişini de verdik. O da bir iki gün içinde elimize geçecek. Akrilik beyaz olarak düşünüyoruz. Bundan sonraki dolaplarımızın yapım aşamasında bunları kullanacağız. Sonrasında bunu tekrar çamaşır makinesi dolabı olarak kullanmaya devam edeceğiz. Vidanın ucunu biraz böyle işe tersten çıktığını görerek görünceye kadar bastıralım. Tamam. Gördük. Şimdi dikkat etmemiz gereken, şuradaki delik üste gelecek. Firma ona göre tasarlamış. Yine deliği tutturmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi zorlanmadan gitti. Aynı şekilde bir parçamız daha var. Hemen alta takacağımız şu parçamız. Bunda firma önüne veya arkasına herhangi bir şey takmamış. Ama şuraya bant taktığı için biz bunun iç kısmında kalacağını anlıyoruz. Önü görünmeyecek kısımda kalacağını anlıyoruz. Onun için buraya takıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bant buradaydı. Yine buraya takıyoruz. Yine biraz önceki gibi önce vidamızı bir miktar ileri doğru sıkıyoruz. Vidanın ucunu gördükten sonra ahşabımızı kağıt bant olan işaret yeri dışarıda kalacak şekilde deliğe oturtacak şekilde vidalıyoruz ve sıkıyoruz.
Evet. Bir de deliğin tam noktasını oturtmamız lazım. Evet, oturdu. Arkasından sıkmaya başlıyoruz. Sonuna kadar sıktık. Tamamdır. Yardımcımız,
Bir tane küçük yardımcı.
küçük yardımcımız burada yer tutmaya devam ediyor. Biz hemen bir vida daha alalım ve bunu takmaya devam edelim. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi kağıt burada.
Bir tane tahta sallanıyor.
Kağıt iç tarafta kalıyor. Geniş delikler dış tarafta kalıyor.
Tamam.
Küçük delikler iç tarafta kalıyor. Yine aynı şekilde e,
Babacığım, alttaki tahta sallanıyor.
sallansın. Önemli olan sallanması. Ben şimdi tutturduktan sonra sallanmayacak. Evet. Sen şimdi oynatmadan tutmaya çalış şunu. Bir de deliğini tutturmamız lazım. Evet. Hiç oynatma kızım. Evdeki küçük bir vidalamayla bile halledebileceğiniz bir işlem. Çünkü firma hazır. Bu şekilde vida deliklerini orta olarak vermişler. En son genel olarak sıkma işlemini yaparız.
Kendi duruyor mu?
Artık kendisi durabiliyor kızım. Onun kabiliyeti var.
Tamamdır. Ay, benim işim bitti galiba.
Sen yine tedbiren tutmaya devam et.
O parçayı da takalım, bitecek değil mi?
Evet, vida deliğimiz çıktı. Evet. Maalesef bitmedi henüz.
Evet.
Yine görüldüğü gibi şu bölümümüz var.
Bitmemiş, bitmedi.
Küçük ince delikler içte, geniş delikler dışta kalacak. Ama
Aa, unutacağım.
daha önceden vida delikleri ayarlarını hazırladıkları için firmalar, biz bunu bu şekilde üstüne oturtacağız.
Bunu sonra
Dikkat etmemiz şeylerden bir tanesi, biz bunu öylesine koyduk. Ama vida deliği aşağı geldiği için tam olarak vida deliğinin üzerine oturtturduğumuza emin olmamız lazım. Görüldüğü gibi vidamızı ittirdiğimiz zaman delik açıldığı için şurada vida deliğimize tam oturuyor.
Hmm.
Vida deliğimizi tam oturduğunu gördüğümüz zaman direkt olarak yapacağımız işlem sıkmaya başlamak. Tamamdır. Yine bakalım, şu çizgiyi elimizde tuttuğumuz zaman net olması lazım.
Tamamdır. Şimdi yapmamız gereken işlem bir tanesi ürünün sağlam olması için yanlarda boşluk bıraktığımız şeyleri sağlamlaştırmamız lazım. O da neydi? Şu yan tarafa taktığımız vidaları daha daha sert sıkmamız lazım.
Bu.
Tamam. Yine yan tarafa bakalım.
Yan taraf.
Tabii ki. Evet. Gördüğünüz gibi makinemizi içine soktuk. Gayet güzel de oturdu. Tam buna göre olmuş. Şimdi röperle, gördüğünüz gibi röperler var demiştim zaten. Vida deliklerini açtığımız yerleri röperler yardımıyla kapatıyoruz. Böylece vida delikleri dışarıdan bakıldığı zaman belli olmayacak. Akrilik kapağımıza geldi. Montajımızı yaptık. Yine üzerine de akrilik kapağı şimdilik zarar vermek istemediğimiz için geçici kulp taktık. Geçme sistemli. Yine makinemiz standart bulaşık makinesi iç dizaynına sahip. Ee, yine açma kapama düğmesi. Yarım yükle çalışabilme özelliğine sahip. Yine ona bastığınız zaman yarım yükle çalıştırabiliyoruz. Güçlü tava tencere modu. Yine yağlı, kirli, ağır lekelere sahip ürünleri yetmiş santigrat derece güçlü yıkamaya sahip modda çalıştırabiliriz. elli derecede ekonomik e, mod. Ekspres altmış, Ekspres otuz ve ön yıkama modları mevcut. Oranlar mevcut. Biz genel olarak standart ekonomik modu seçiyoruz. Yine e, diğer özellikleri, yine su ile ilgili sıkıntısı olduğunu, tuzun eksildiğini ve e, bulaşık parlatıcısının eksildiğini gösteriyor ve başlatma düğmemiz, düğmeye bastık. Başlatma düğmemiz başladığımız anda, kapağı kapattığımız anda makinemiz çalışmaya başlıyor. Yine bittiğinde de yine sesli olarak bizi uyarıyor. Makinemiz bitti diyerekten. Yine deterjan parlatıcı gözü, deterjan gözü, standart özellikler. Yine kapağımızı kapatalım ve normal bir dolap görünümüne kazanmış olsun.